Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Ağustos ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Yeni bir başlangıç yapıyoruz. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji YouTube, Instagram, Facebook ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. Burada ilk 15 günleri yayınlarken her ayın kahve fincanlarıyla yorumluyorum. Ama bundan sonraki süreçte son 15 günü yayınlarken tarot kartlarıyla ve meleklerin cevabı olan desteğiyle sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz diyelim. Evet, Başak ve yükselen Başaklar. Üçlü tarihlerde sevineceğiniz müjdeli haberleriniz var ama bu bir şeyleri de bitirip yeni bir yola, yeni bir başlangıca gideceğinizi gösteriyor. Aşıklar kartı zaten yeni bir aşk, yeni bir başlangıç içerisinde olacağınız bir dönemi kapatıp yeni bir sürece gireceğinizi ya da hayatınızdaki kişiyle aşkınızın daha bir resmiyet kazanması, bir ileriki seviyeye gitmesinden bahsediyor. Bir kararsızlık olacak. İş, kariyer konusunda seçim yapma hakkınız var. Bir süredir beri yatırım yaptığınız veya kendiniz için bir şeyleri çözme noktasında olduğunuz bir yerle ilgili iki farklı yerden kazanç sağlayabileceğinizi de söyler burası. Su burçlarıyla ilgili balık, yengeç veya akrep burçlarından bir kişiyle ortaklık iş yapma niyetinde olabilirsiniz. Bu konuda karşınızdaki kişiyle imzaları ya da netlik kazanmayı, bir sözleşme yapmanız daha doğru olacaktır. Havada kalan düşünceler veya sözler sizi zorluğa götürebilir daha sonraki süreçte ama ortak iş yapma sizin için hayırlı olacak gözüküyor. Bir süredir beri denge arayışı içerisinde olduğunuz ve kafanızdaki soruların cevabını bulmaya çalıştığınız bir durumla ilgili ferahlığa çıkacağınızı gösteriyor. Hayatınızda sağlık anlamında dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Dünyanız değişiyor olarak söylüyor ama hani bu sağlıklı beslenme konusuna da geçebilirsiniz. Bir süredir beri spor yapmıyorsunuzdur, spora başlayabilirsiniz. Hayata bakış açınızı değiştirme çabası ama radikal kararlardan bahsediyor. Bu da bir taraftan da etrafınızdaki insanlardan ayrılma, kendinize yeni bir dünya yaratma çabanızın da göstergesi olacak. İkilemde kaldığınız bir konuyla ilgili netlik kazanmak isteyeceksiniz. İki vakit, özellikle iki hafta, bu son iki hafta içerisinde bir süredir beri ertelediğiniz bir kararı veya bir olaylara karar verme konusunu netleştirmeniz gerekeceğini söylüyor.
Yurt dışı, uzun yol ya da uzak yoldan gelecek olan bir kişinin size vereceği bir haber var. Bu haber konusunda da sizin, daha doğrusu yurt dışı ile ilgili bir seyahatiniz de olabilir. İş kariyer konusunda bir niyetiniz olacak burası ile ilgili. Bu konuda da 8. ay size yeni umutlar, yeni başlangıçlar veriyor. Korkularınızdan kurtuluyorsunuz ve bir süredir beri niyet ettiğiniz hukuksal anlamda bir şeyin niyetini, savaş verdiğiniz bir şeyle ilgili elimde bir şey kalmadı deyip yeni bir savaşa başlayabileceğinizi de söylüyor. İnsanların yakın çevrenizde hayal dünyasında yaşayan ya da sizi bir kaba tabir olacak ama bir galeyana getirme çabasında olan, sizi bir dolmuşa bindirerek bazı şeyler yaptırma çabasında olan insanların sizi sıkıntıya soktuğunu ve bu konuyla ilgili net bir tavır gösterip insanlara mesafe koymanız gerektiğini de fark edeceksiniz. Ermiş kartı ilahi adalet diyor. Size zarar veren ya da sizin hak hukukla ilgili sıkıntı yaşadığınız bir durumla hak ettiğiniz bir hakkı alacağınızı, bazı konularda geçmişten size yara veren bir olayla ilgili duyacağınız, göreceğiniz ve bir şeylerden vazgeçeceğinizin farkına varacaksınız gözüküyor. Şu kart aslında bir şeyi başlatma, bir para konusunda yeni bir başvuru veya iş başlangıcından bahsediyor. Bu iş başlangıcı biraz başlangıçta mücadele vermeniz gerektiğini ama sonrasında rahata ereceğinizi de söyler. Gücünüzü, kuvvetinizi toplama niyetindesiniz. Fakat şu var, bazı yerlerde acaba doğruyu mu yapıyorum sorusunu da bir kendinizi bir geri adım atma durumuna bırakabilirsiniz. Bunu yapmayın, cesaretle önünüze adım atmaya devam edin diyebileceğimiz bir durum var. Nankörlükler göreceksiniz. Özellikle akrabalar, aile çevresiyle ilgili bu dönem sizden yaşça küçük, hatta sizin yaşlarınızda olan insanlarla ilgili özellikle kardeşler konusunda nankörlük görme, etrafınızdaki insanların size zarar vermesini, kendi menfaatleri için sizin gücünüzü kullanmaya çalıştıklarının farkına varacaksınız gözüküyor. 7. ayda yaşadığınız bir zorlukla ilgili dersinizi almış önünüze bakacaksınız olarak gözüken bir durum var. Ve bu önünüze baktığınız şeyde de hak ettiğiniz değeri görme veya hak ettiğiniz ya da çabaladığınız şeyin karşılığını alacaksınız.
Şimdi Başak ve yükselen Başaklar için Ağustos ayının son 15 gününde kafanızdaki sorulardan birincisi korunma diyor. Hayrına olmayan şeylerden korunuyorsun. Aslında olmayan şeyleri kafaya takıyorsunuz, niye olmuyor diyorsunuz ya, bazen hayrınıza değil demek diyebileceğimiz bir durumdan bahsediyor. İkinci sorunuz iç dökmek, stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanı. Aslında şuradaki dünya kartı kendi hayatınıza bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini ve bununla yeniden ruhunuzla bağlantı kurup hepsinin dışarı çıkmasına izin verin diyor. Yani içinizdeki duyguları, düşünceleri biraz daha netlik kazanmasını ve bu konuda ne istediğinize tekrardan odaklanmanız gerekiyor. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum sorusunun cevabını ilk başta kendinize vermeniz gerekiyor. Üçüncüsü, her şey olması gerektiği gibi, her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzuru ve bilgeliği bulun diyor. Yani bazen değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabullenme. Şuradaki ermiş kartının cevabı diyelim burada. Aslında bir anlamda falınızdaki olan bir şeyin açıklaması gibi. Bazı şeyleri değiştiremeyeceğinizi kabul edip sadece kendinizde değişmeniz gereken yönleri bulup oraları tamir etmeniz gerektiğini anlatan bir durum. Olmayan hayrınadır diyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için aşk konusu. Bağlanmak, nişanlanabilir veya kendinizi uzun ömürlü olacak bir şeye adayabilirsiniz ya da evlilik içerisinde sevginizi biraz daha paylaşımcı hale getirebilirsiniz gözüküyor. Yeni başlangıçlar için de bu işin adı evliliğe gider diyor. Dost görünen, kimi dinlediğinize ve ne paylaştığınıza dikkat edin. Herkes sizin iyiliğinizi düşünmeyebilir. Başkalarının sözlerini dinlemeyin ilişkiniz konusunda. Kıskançlığa maruz kalabileceğinizi, bu dönem nazara uğrayabileceğinizi söylüyor. O yüzden insanlara değil de kendinizin ne istediğine odaklanın. Üçüncü kartımızda da tezahür ediyorsunuz. Hızla tezahür ediyorsunuz. Hayalleriniz ve hedefleriniz gerçeğe dönüşüyor. Odaklanın. Yani bu aşk ilişkiler konusunda mutlu olma zamanı, hayallerinizi gerçekleştirip hayatınızdaki kişiyle gerçekten mutlu olabileceğiniz bir ilişkinin içerisinde olacağınızı söylüyor. Bu dönemi size mesajı bu olayların içerisindeki nedir? Hakimiyet. Sahibi olduğunuz alanınız başkalarına gözdağı veriyor, rakiplerinizi geride bırakabilir ve sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Dostun düşmanın kendisini net olarak belli edeceğini, hakimiyet kurmak isterken etrafınızdakilerin ne kadar nankörlüklerine de uğradığınızı gösteren bir sürecin içinde olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. Bu anlamda Her şeyin netlik kazanabilmesi için sessizce seyretmek diyelim. Netlik kazandığında da hamlemizi yapmak. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Ağustos ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye söyleyelim. Bu arada bundan sonraki süreçte her ayın son 15 gününü tarot kartları ve meleklerin cevabı kartlarıyla bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.